Arkadaşlar evde kafeyle tek başımıza bir saat geçirmeye çalışacağız. Bir saat azıcık doldu yani, yarım saat sonra gelirler. Zil çalırsa video kapatacağım bu arada. Şimdi evde tek başıma kaldığım için bir saat ilk defa kalıyorum. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben bir mallıkla çektiğim, az kalsın yükleyecektim ve çektiğim en güzel videoyu sildim. Gerçekten bir malım. Ben bir malım. Evde tek başımayım. Annem telefonu bıraktı. Haydi bakalım neler varmış. Azıcık izleyelim yani. Lan bu ne bunlar? Bunlar ne bunlar? Ya küfür ettirdiniz beni. Ağlama. Hadi gel. Ağlama lan. Ağlama, hadi oyna. Şuna bakın, çok tatlı. Bu arada bu benim köpeğim biliyorsunuz. Dur. Tanıştırayım. Bu benim köpeğim yani. Şöyle cinsi Poodle, cinsi kız. Benim köpeğim. Ha, dur bunun saçı çık. Lan Allah kahretsin. <laughs> Bunun pembe bir tokası vardı. <laughs> Çıkmış o. <laughs> Sen mi çıkarttın kız? Adı da Kafi. Tek başımayım. Çok korkuyorum. Arkadaşlar gerçekten. Çok tatlı. Top. Biraz size bırakayım. Eğer kaçarsa söylersiniz. Şurada otursun. Şöyle size bakarak otursun. Belki bakmıyor bile. <laughs> Ya ekrana bak, kafe ekrana. Lan. Dur lan. Kafe. Lan. Alın.
Oo, ayağım kapıyı. Şöyle su açayım. Şerefe. Hoppa. Haydi bismillah. Cezmi soyumu lan bu. Hiç sevmedim. Şu arkada gördüğünüz şey var ya. Bu. Bunu dişçiye hediye ettim. Bakın şimdi yaparım. Eski zamanlarda. Oha lan. Şimdi tak tak tak. Kafe ağlama. Bu arada gözümün şurasını sorarsanız neden diye hiç sormayın. İlaçtan dolayı bakın. Bak şuna bakın, bir de şuna. Tiki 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 tak tak tak. Lan. Bana nasıl bakın, çok büyük. Şimdi bunu döndürme vakti. Haydi bismillah. Lan. Lan. Lan kulağımı yalama. Kulağımı yaktım. Kulağım böyle büyük. Kulaklarım böyle olsaydı nasıl olurdu? Avatara benzermişim. Lan yukarıda ne var Allah aşkına? Şimdi bakalım. Ciki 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 tak tak tak. Lan onlar. Ciki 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 tak tak tak. Kulaksız adam. Al.
Alıp cips alacağım. Çıktım. Kafi gel lan benimle. Korkma, şaka. Cips bulamadık da keseceğim. Azıcık bekleyin, bulmam gerek. Geldim arkadaşlar, bulamadık. Azıcık daha arayacağım sizin için. Doritos'un altındaymış. Ben Doritos yemek istemedim. Şöyle Takis. Gerçek Takis. Mavi olanı bulamadık. Kırmızı olanı bulduk. Şöyle göstereyim. Tabii sana yok. Zararlı sana bu. Bir de koklu. Hayır. Ağzımdan Ağzım.
Oh, ah, yaktı. Ses ne lan? Allahu Ekber. Allahu Ekber sesi duydunuz mu? Birisi adım atıyormuş. Oğlum korkuyorum lan. Bir saatte böyle duramayız ki. 10 dakika olmuş bir de. Kafe. Abicim sen beni korursun hep. Çok korkuyorum. Ha. Bu son takisim. Korkuyorum arkadaşlar. Faruk gibi teklersem abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Abone olup like atacaksınız. Söz verelim. Bismillah. İçtim. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone oluyorsunuz ve Allah lan kafam kır. Abone oluyorsunuz ve like atıyorsunuz.
Suyum. Arkadaşlar <laughs> biraz komik gelebilir veya bebeksi. Ben kafeyi alıp kafe sevdiği için Maşa ile koca ayıyı açacağım. Kafe. Gel kızım gel. Oraya gitme, oraya gitme. Yasak oraya. Neden? Bir şey olabilir orada. Ay, korkuyorum ben. Maşa. Aman Maşa diyorum. Kafe bana yardım et. Arkadaşlar siz de bana abone olup yardım edebilirsiniz. Abone olup like atıp yardım edin bana lütfen. 13 dakika mı? Oha. Biraz fazla olmuş. Arkadaşlar. Birisi eğer zili çalırsa veya telefon çalırsa açacağım, siz de dinleyin. Zil çalırsa video kapatacağım yani. Azıcık sıkıldım bu arada. 14 olmuş. iPhone veya Apple'da bunu kullanabilirsiniz. Şöyle iPhone veya Apple'da oluyor bu. Allah seni. Şifrenize girin. Ne şifreniz? Benim annemin şifresi 1834 1834 yani şöyle açıldı. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle var. Arkadaşımın sünnetinde şöyle var kafe. Şöyle var. Dubai'ye gitmişti annem ama ben gidemedim. Lan şöyle var. Aslan. Benim adım Aslan olduğu için. Şöyle arkadaşıyla çekilmişti. Kendisi var normal. Yani istediğim gibi yaptım. Burada kupa. Arkadaşımın kupasını almıştım. Burada da kafe var. Çok tatlı. Burada da şarap var. Ne alaka işte. Burada da kafe var. Ve burada hiçbir şey yok. Hadi yapalım.
Artı butonuna tıklıyorsunuz. Sonra lan yanlış yaptım, vazgeç. <laughs> Ya isterseniz fotoğraflara girip fotoğraf yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle emoji yapabilirsiniz. Emoji yok ama burada. Neden? He, emoji en sonunda var. Şöyle ilk önce lan bu değil lan. Değil, emojiye girdik. Çarpı. Neden olmuyor bu ya? Çarpı şuradaymış. Lan Allah senin o. Vallahi. Sen olup lan olmadı. Sen lütfen abone olun. Please, please, please. Lütfen. Please, please, please. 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 Bu arada şuna bakarsınız. Şurada ayıp bir şey var. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz ayıp bir şey varsa yorumlara yazın. İşte bu. Orta parmak ne alaka? Like atın. Lütfen. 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 Öbür yandan da abone olun. Lütfen.
Bu kadar. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Ekliyorum. Vazgeçtim. Şöyle dünya da var. Sonra ay da var. Bakın Allah Allah, görmediniz galiba. Şuradan şunu tıklıyorsunuz. Lan tıklansana. He. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Dünyada isteyenler dünya yapsın. Lan bu gezegenin adı ne? Ay var. Dünya var. Lan. Ay var. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.